Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü Gençlik Merkezi ve Kızılay Gönüllüsü Gençleri Bahçeşehir'de bulunan Ertuğrul Gazi Otağ Çadırı'nda ağırladı. Gece Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, Düzce Belediyesi Meclis Üyeleri, Beltur yöneticileri de katıldı. Başkan Özlü buluşmanın gerçekleşmesine ön ayak olan isimlere teşekkür ederek bundan sonra gençlerle daha fazla bir araya geleceklerini söyledi. Özlü, üniversitede okumak için kente gelen öğrencilere yönelik yaptığı konuşmada öğrencilere Düzce'nin doğal güzelliklerinden de bahsederek öğrencilerin de şehrin güzelliklerini görmesi gerektiğini kaydetti. Öğrencilerle keyifli bir sohbet gerçekleştiren Özlü, öğrencilik günlerinin kıymetini bilmeleri yönünde telkinde bulunarak kendi döneminden öğrencilik anılarını paylaştı. Özlü gençlerin birlikte türkü söyleme isteğini de geri çevirmedi. Yemen türküsüne eşlik eden Başkan Özlü bol bol alkış aldı.
Ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir. Ano Yemen'dir.
Çiğ köfte ikramının ardından tüm masaları gezerek gençlerle sohbet eden Özlü, öğrencilerle bol bol hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmedi.
Köprü altı kapkara.